Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekeceğiz. Gördüğünüz gibi bir tane kedi yaptık keserek ve boyayarak. İsterseniz ne söylediğini okuyayım. Gördüğünüz gibi ne söylüyor okuyayım arkadaşlar. Kale, kale, al, ela, kale, al, lale, kale, al, ak, kale, elle, al, el, ele, kale, elle, ela, lale, kale, kal. Arkadaşlar.
Bravo.
Ok, okuduk bunu.
Şimdi diğerlerini tanıtalım.
Okuduk bunu. Şimdi diğerlerini tanıtalım.
Bunu kenara bırak.
Aç. Şimdi bunu tanıtacağım size. Bakalım bu ne söylüyormuş. Ela, lale, kale, kale, kelle, kelle, akla, kale, kelek, elek, leke, kek.
Kaç tane tırtılınız var Mehmet Fatih Bey?
Bir, iki, üç, dört ve beş tane var.
Evet. Tırtılların hepsinde aynı kelime yazıyor zaten.
Evet arkadaşlar.
Peki kurbağalarımıza bakabilir misin?
Bunları köşeye alayım arkadaşlar.
Hı hı.
Şimdi bu kurbağaları tanıtacağım arkadaşlar. Okuyorum size. Lale, kele, leke, ekle, elek, kelek, kelek, kal, kel, kek ve k harfi arkadaşlar.
Teşekkür ederiz Mehmet Fatih.
Hep, hepsi aynı yazıyor zaten bunlarda. Şimdilik arkadaşlar bunları da köşeye alayım. Şimdilik arkadaşlar videomuz bitti. Hepinize bay bay.